Herkese merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Bugün sizlerle birlikte uzun bir aradan sonra Lego açılımı videosu çekiyoruz. Ee, buradan kuzenime selamlar Tülay'a. Onu çok özledim gerçekten. Ee, ne zamandır video çekmiyordum. O zaman ee, hemen videomuza geçelim. Kardeşim de yanımda bu arada. Kamera kardeşim de. Öncelikle makas yardımıyla bantlı olan yerlerini açacağız. Legomuzun. Aa, inanmıyorum. Yırtıldı, neyse. Kutu bir işimize yaramayacak ama bugün e, sizlerle Legomuzu yapmayacağız. Çok uzun bir video olacağını düşünüyorum çünkü. Sadece şey yapmayı düşünüyorum. Ee, içindeki parçalar eğer poşetliyse onları göstermeyi düşünüyorum sizlere. Başka bir videoda da Lego yapımı çekeriz. Yalnız bu gerçekten zor açılıyor. Bir daha deniyorum. Tırnağımla kazıyorum şu an ama sonra da makas yardımıyla yırtacağım. Ama evet, çıkarmayı başardım. Ama maalesef yırttım. Bu beni çok üzdü. Ee, şöyle söyleyeyim arkadaşlar. Ee, bu bana uygun bir Lego değil. beş yaş üstü bir Lego. Ama hediye olarak geldi. Yani kendi isteğimle almadım. Bunu da söyleyeyim yani. Ay ben neden <laughs> baştan beri buradan açmadım? Asıl yeri buradaymış. Öf ya. Neyse, yapacak bir şey yok artık. Kutu bir işimize yaramayacak. Geri dönüşüme yollayacağız direkt.
Aynen.
Makastan da yardım alalım. Makastan. Makastan.
Max'tan. <laughs>
Bugün eğlenceli bir video olsun istiyorum. Arkadaşlar. Ee, inşallah açılırsa kutumuz. Sizlerle birlikte bunu da göstermeye başlayacağım ama bir türlü açamadım. Yani kutu bir türlü açılamıyor. Açılamıyor. Arkadaşlar e, şu an gerçekten açamıyorum. Yani gerçekten.
Ama ne o şeyden açmayı denesene. Şu yanlardan, şu yanlardan.
Yanlardan aç. Ama bantlı sanki. Yo. Bir saniye, ben neden bantını sökmeye uğraştım ki Mira? Değil mi? Şuradan.
Ay, zaten orayı zaten. Sadece
Ama bak o da zor. Şöyle açılmıyor sanki. Şurada bir bant var. Onu açacağım.
Bu kutuyu açmak bir zaman alacak ama yine de uğraşacağız.
Ee, durdurma butonumuz yok arkadaşlar. Onun için özür dilerim. Ee, telefonda öyle bir şey yok.
Ah, açılıyor arkadaşlar.
Yani bantı açarken boşuna zaman harcamışız arkadaşlar. Evet, tahmin ettiğim gibi poşetli çıktı. Son kez kutuyu gösteriyorum. Yok çünkü çöpe yollayacağım. Bu ee... ay bunun adı neydi? Güzel ve Çirkin serisi. Ee, burada başka seriler de var bak. Frozen. Ondan sonra cıma Rapunzel.
İşte bu.
Ondan sonra cıma daha bir sürü serisi var. Ama bana bunu almışlar.
İşte. Bizim yaptığımız en sonu sarı olan.
Evet arkadaşlar, poşetli bir şekilde çıktı. Şu şekilde. Burada küçük poşetli bir şekilde yapılmış. Kamerayı ben alayım artık Mira.
Tamam abla.
Daha yakın göstereceğim. Burada bu şekilde. Yaşıma hiç uygun bir şey değil. Bunu Mira kullanır diye düşünüyorum. Ama sonuçta Mira'nın olsun diye de açabilirim. Ee, burada da bu şekilde var. Karışık e, koymuşlar. Burada ha, arkadaşlar bu kitap şeklinde. Kitabın herhalde e, şu kısmı. Ve bu sarı değil, turuncu. Ondan da şimdi moralim bozuldu. Turuncu rengini çok sevmem ben normalde. Ve işte bir poşet daha ve çıkartmaları da var. Sticker'ı. <clears throat> Kitabın diğer yüzü. Bu kitap kitap olarak kullanılacağı için.
Bu da yapım kitabı.
E, bu da kullanım kılavuzu, kitapçığı. Bu şekilde inceleyebiliriz. E, stickerlar devam ediyor.
Yine sticker.
Ee, Miracığım bir saniye bakayım.
Şey var mı?
Yok, kalmamış arkadaşlar. Video çok uzun sürdü. Tahminimden de uzun sürdü. Ee, ben şöyle dizersem eğer. Ee, bu videomda yapmayacağım. Sadece e, bu şekilde tanıtmak için çektim. Bir sonraki videomda sizlere yap yapım aşamasını göstereceğim. Hızlı bir çekimde çekeceğim. Ee, bundan da haberdar olalım. Ee, ve son olarak da Mira'nın e, bana aldıkları Lego, Mira'ya da aldıkları Barbie'lere geldi sıra. Mira'nın da Barbie'lerini gösterdikten sonra videomuzu bitirebiliriz arkadaşlar.
Ee, bunları çekeyim. Mira dayanamadı, dün açtı Barbie'leri. Açmasaydı yapım aşamasını gösterecektik. Evet. Mira, bize Barbie'lerini tanıtabilirsin ablacığım. Burada öncelikle ben bir özet geçeyim, sonra sen istediğin gibi tanıt ama süremiz çok kısıtlı, haberin olsun. Ee, Tombul ve sarı saçlı Barbie'miz var. Dreamtopia serisinden. Diğeri de koyu tenli ve koyu saçlı bir, koyu kahverengi saçlı bir Barbie. Ee, bunlar Dreamtopia serisi. Mira, söylemek istediğin başka bir şey var mı?
Evet arkadaşlar. Ee, gördüğünüz gibi buralarda saçları e, mavi oluyor bir kısımlarda. Kısımlardan onları söylemek istedim.
Evet, birininki pembe, birininki mavi. Bu şekilde arkadaşlar. E, videomu bitiriyorum. O zaman arkadaşlar eğlenin, hoplayın, zıplayın ama bizi unutmayın.
Hoplayın, zıplayın ama bizi unutmayın.
Hoşça kalın.
Hoşça kalın.